I guess I deserve this. Oh, oh, why do I run whenever I'm hurting? I guess I'm still learning how to love. What have I done?
Herkese selamlar. Bu seferki videomuzda sizlere 1500 TL bütçeyle canavar gibi hem oyunlarınızı oynayabileceğiniz hem de Adobe Photoshop, Illustrator vesaire gibi programlarınızı çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir sistem nasıl toplanır onu gösteriyoruz. Şimdi fazla lafı dolamadan öncelikle kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Abone sayımız çok yavaş yükseliyor. Hatta yükselmiyor yani son zamanlarda. Gerçi ben de video göndermiyorum işlerimden dolayı. Abone olup destek gösterirseniz biz de memnun oluruz. Videoyu beğeni atmayı da unutmayın. Yorumlarda önerilerinizi belirtin veya istekleriniz varsa ona göre de daha önce biliyorsunuz istekleriniz oluyordu. Yoğun talep gören istekleri biz de videosunu çekiyorduk yani sistemleri toplayıp hazırlıyorduk, sizlere gösteriyorduk. Şimdi bu sistemlere ne kullandık? Zaten bu birkaç videodur şu RAM'lerle bu anakarta artık alıştınız. Bunlar bende var diye DDR3 olarak bunları kullanıyorum. İlla bu markaydı işte, illa bu marka anakart vesaire almanıza hiç gerek yok. Şimdi ben sistemden başlayayım. Hatta anakarttan başlayayım. Anakartım benim buradaki anakart bende var diye kullanıyorum. Turbox marka anakart. Siz bu anakartı almayın mümkünse. Yani eski bir sistem toplayıp ben ileri anakartı sıfırlayayım diyorsanız gidin şu anakartlar 450 lira. Gereksiz fiyat yani bu anakartın gidip bu fiyatı almayın. Şu an 250 lirayla 350 lira arasında çok rahat bir şekilde Gigabyte, Asus vesaire gibi H55 soket anakart bulunabiliyor. Gidin onlardan alın. Turbox almayın çünkü Xeon işlemci kullandık. Güçlü bir sistem topluyoruz şu anda. Xeon X3450 model işlemci kullanıyoruz. Şimdi Xeon özel işlemcimizden bahsedelim. 4 core 8 threadlik bir işlemci gayet iyi. Base clock 2.66 GHz, turbo ile kendini 3.20 GHz'e kadar çıkartabiliyor. Ama bu anakartta turbo desteği yok. O yüzden dediğim gibi Gigabyte Asus anakart aldığınız zaman otomatik olarak zaten işlemci kendini turbo ile 3.20 GHz'e kadar çıkartacak. Fakat o anakartlarda bu işlemci canavar gibi overclock yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir işlemci yani. Biz daha önce bunun X3440, X3430 versiyonunda video çekmiştik. Bu sefer de X3450 ile çekiyoruz. Fiyatı 150 lira. AliExpress'ten alabilirsiniz. Ortalama geldiği zamanları 16 ile 22 lira arasında vergisi geliyor. Ondan haberiniz olsun. Soğutma olarak Intel Stockman her türlü yetiyor. Hiç böyle cardına curduna bakmayın. Yok o macunmuş, şu macunmuş. En dandik macun ne böyle? Bu sistemi <laughs> toplarsınız tabi. Ama gidip de tabii siz en dandik macunları kullanmayın yine de. Overclock yapmayı düşüneceksiniz çünkü büyük ihtimalle genelde Xeon toplayanlar overclock yapmak istiyor.
Intel fan kullandık. 30 lira fiyatı var. 15 liraya da bulursunuz, 30 liraya da bulursunuz. Farkındaysanız ben fiyatları yüksekten söylüyorum aslında. Yani ortalama fiyatlardan söylüyorum. Siz daha uyguna toplayabileceksiniz. Şimdi anakartımız maksimum 8 GB RAM destekliyor. Biz de 4 4 8 GB yaptık. Zaten bu sistemde 8 GB RAM her türlü bize yetecek. RAM'lerimiz 1600 MHz. Aslında 1866 MHz fakat anakartımız maksimum 1600 MHz RAM desteklediği için biz 1600 olarak kullanacağız. RAM'lerin tekli fiyatı 120 ile 120 lira. Bakın 90 liraya RAM buluyorsunuz, 120 liraya RAM buluyorsunuz. Ben alınabilecek, rahat bir şekilde alabilecek fiyatları her zaman söylüyorum. Diğer videolarımda mutlaka izleyin. Orada da güzel sistemler var. Belki işinize yarayan bir sistem olur. RAM'ler bu arada sıfır. Bunlar da AliExpress'ten geliyor. Ben depolama olarak bu sistemde tercih meselesi. Yani ben size örnek olarak yapıyorum bunu zaten. Ben 500 GB hard disk koydum. Bunun fiyatı 100 lira. İsteyen SSD koysun. Ben örneğin şöyle düşünün. Belki bu sistemi toplayacak kişi der ki ya benim depolamam fazla olsun. Ben çok oyun oynayacağım diyecek. İşte bana 120 GB veya 240 GB SSD yetmez diyecek. Windows'um geç açılsın, programım geç açılsın diyecek. Ama ben diyecek depolamam benim yüksek olsun diyecek. Belki de öyle tercih edebilir. O yüzden ben alternatif olarak SSD tabii ki de alabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Burada en önemli parça biliyorsunuz ki nedir? Ekran kartı. Aşırı önemli parça. Yani ekran kartı şu an çok önemli. Çünkü piyasada ekran kartı yok gibi var ama fiyatlar aşırı yüksek. Çok yüksek. O yüzden biz de bu seferki videoda Sapphire'in HD 7790 1 GB 128 bitlik bir ekran kartını kullandık. 1 GB olmasına bakmayın. Ekran kartı gerçekten çok güçlü. Çok güçlü bir ekran kartı. Yani şu an bile güncel piyasada Apex Legends'ı size oynatabiliyor bu ekran kartı. Tabii ki de ultra ayarda vesaire de değil ama GTA 5'te, işte Valorant'tı, CSGO'ydu vesaire vesaire derken yani birçok oyunu çok rahat bir şekilde bu ekran kartı oynayabilirsiniz. Bunun da fiyatı 400 lira. Ben 400 liraya aldım. Bu kartı piyasada bulmak çok kolay değil. Siz bunlara muadil olarak yani denge olarak ne alabilirsiniz mesela? Hani yine bu sisteme gidecek şekilde 650 Ti olur, 750 Ti olur, GT 1030 olur mesela. Ondan sonra HD 6850 de olur ama bu karttan daha düşük, bayağı bir düşük performansta. HD 6850 olabilir. Ondan sonra yani ben hani şey olarak bakıyorum. Bu sistemin için biraz oyun testini göstereceğiz ya. Hani yine o oyunları da oynatabilecek bir kart söylüyorum. RX 460 olabilir mesela ama işte yani fiyatı siz kendiniz belirleyin yani bu düzeydeki kartları ben size saydım, hatta internetten kendiniz de kıyaslayabilirsiniz. Alternatif bu sonuçta. Bu kartı bulan bu kartı alsın tabii ki de yani. Birebir aynı değerleri almak istiyorsa bu kartı alsın. Şimdi burada power vesaire kasa görmüyorsunuz. Ben kasayı bu sistemde 100 lira bütçe ayırdım. Kasa size kalmış. İsterseniz market kasasının içine de montajlayabilirsiniz. İsterseniz 200 lira 300 lira RGB kasa da alabilirsiniz şekil olsun diye. Onun çok bir önemi yok. 100 lira bütçe ayırdık ona. Power olarak da ben bu sistemde 400 Watt power kullanacağım. Ekran kartımızın bu arada 6 pin güç girişine ihtiyacı var. Ben 400 Watt kullanacağım.
400 watt overclock da yaparsanız eğer sınırda kalacak. İsteyen 450 watt, 500 watt alsın. 400 watt zaten aslında yetecek ama siz yine de mümkünse 450 watt power tercih edin. Onların da fiyatı zaten biliyorsunuz ki genelde 100 lira civarında. Şimdi daha fazla söyleyecek bir şey yok. Ben size ufaktan böyle parçaları gösterdim. Asıl bizim için önemli olan şey nedir? Oyun testi. Bir sistemin nasıl iyi olduğunu biliyorsunuz ki oyun testini anlıyoruz. Ben şimdi kabloları takacağım. Gerekli montajlamayı yapacağım. Oyun testine geçelim. Hep birlikte bakalım FPS değerlerimiz ne olacak. Şimdi geçtik sistemin oyun testine. GTA 5'teyiz. Şöyle ayarları göstereyim. 1360 768 çözünürlükteyiz. Yani 1080p'deyiz şu an. Ayarlarımız very high'ta. Şuradaki ayarlarda orta kısımda. Gördüğünüz gibi ayarlar böyle. Yani şu oynayabileceğimiz en maksimum şeyi gösteriyorum ben şu an. Hani 1360 768'deyiz. Ayarlar very high'ta, 1080p'de high'ta ayarlarda oynayabilirsiniz yine bu oyunu. Yani bu sistemde şu an 1080p'de olsa high'ta ayarlarda GTA 5'ini çok rahat bir şekilde oynayabileceksiniz. FPS gördüğünüz gibi very high ayarda olmamıza rağmen 61. Bunun sebebi ne? Ekran kartımız. Şimdi işlemci kullanım oranımız %52, %57, o sürekli değişir ama ekran kartımız tamamıyla şu an besleniyor gördüğünüz gibi. Arabayla suya girdik. Bakın görüyor musunuz? İşlemcimiz şu an %40, %50 kullanımlarda. Ama ekran kartımızın kullanımı %100. Yani işlemcimiz çok güçlü. Hani daha iyi ekran kartları takabilirsiniz ama piyasa yüksek olduğu için biz olabildiğince fiyat performans uygun sistem toplamaya çalışıyoruz. Yoksa ben gidip de şu an size ben 10.000 liraya da sistem toplama videosu çekerim, 5.000 liraya çekerim ama çok değil. Ben bizim kanal biliyorsunuz genelde uygun fiyatlı, düşük bütçeli kısma hitap ediyor. Biz de ona göre videolar çekiyoruz. Çok rahat bir şekilde bakın GTA 5'i oynuyoruz. Araç sürerken gördüğünüz gibi FPS 47'ye, 49'a, 55'lere düşüyor. Ama ayarı ben hani very high'te yapıyorum yani şu anda. Hani bu oyunda ayrıyetten FPS'in bu kadar düşmesi hiç problem değil. Çünkü ayarımız very high'ta. Yani isteyen high'ta ayara çeksin. Daha çok oynasın. 70, 80, 90, 100 FPS'lerle oynasın. Evet, şimdi de GTA 5'in biraz gece hayatına bakalım. Yani şu an akşam üzeri. Şöyle bir sağa sola sıkalım. Gördüğünüz gibi kalabalık yere geldiğimiz zaman işlemci kullanımımız da arttı. Şu anda 1500 liraya olabilecek en iyi sistemlerden bir tanesidir yani. Fazla oyalanmadan bir diğer oyun testimize geçelim. Şimdi de CSGO testindeyiz. Şöyle ben size ayarları göstereyim hemen hızlıca. Ayarlarımız olabildiğince en yüksekte. Her şey açık. 1360'a 760 çözünürlükteyiz. Şu an FPS'imiz 90-100 civarında değişiyor. 110 FPS.
So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I fall just like a guillotine, but I am here to stay. Won't look away. The storm is coming, so you better start running. You can't control it in my bones. I'm coming for the
Evet, CSGO testimiz bu kadar yeterliydi. Negev'le <laughs> killimizi de aldık. Bayağıdır FPS oyunları oynamıyorum. O yüzden bu kadar kötü oynuyorum. Yani gördüğünüz gibi FPS'ler gayet iyi. Çok güzel. Hakikaten çok güzel. İşinizi her türlü görecek. Evet, şimdi Valorant testimizdeyiz. Şöyle birazdan ayarları ben size göstereyim. Şimdi ayarları ben size göstereyim. 1360 160 çözünürlükteyiz yine. Ayarlarımız yüksekte şu an gördüğünüz gibi. İsterseniz bunları da fullleyin. Yani bu ekran kartında hiçbir şey fark etmez. Ben fulllememişim en sonki ayarda. Siz isterseniz bunları da full. Hatta fullleyelim şöyle bir öyle görelim. Hatta şunları 16x yapalım. Bunları da FXA yapalım hatta şöyle. Yani hiç fark etmez. Gördüğünüz gibi. Yani bu ekran kartında fark etmez yani. İstediğiniz ayarlarda oynayabilirsiniz Valorant'ı. 1920 1080 yapın yine oynarsınız.
I take it. I've come to take it.
Evet, yine ping çıktı. Vuramıyoruz adamı. Daha fazla test uzatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi Valorant'tayız. Full ayarlardayız. FPS'imiz 70, 80, 60, 90 gidiyor. Valorant'ı çok rahat bir şekilde oynayabileceksiniz. Evet, şimdi Rise of Tomb Raider'dayız. Ayarları ben size şöyle göstereyim. Yine 1280 120'deymişiz şu an. Tek bir saniye. 1360'ı alalım. 1360 168 çözünürlükteyiz. Ayarlarımız high'da şu an. Gördüğünüz gibi. FPS'imiz şu an 54, 55, 56. Gördüğünüz gibi gayet iyi. 61, 63 hatta. Canavar gibi sistem görüyorsunuz. Lan şuraya vuracağız. Lan nasıl geçeceğiz anlamadım. Ha, şuraya geçelim. Ayrıca oyunun grafikleri de gayet iyi. Çok iyi grafikleri. FPS'leri gördüğünüz gibi
On the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn gold. Need no introduction, 'cause they know. Brit and Mo, I hit the lotto, my motto, roll up gelato and throttle a couple models.
Gördüğünüz gibi FPS değerlerimiz gayet iyi ve ayarlarımız high'da, yani 45 FPS'lerdeyiz şu anda. Tabi bu FPS Tomb Raider'ın açık alanlara gittiğimiz zaman bu ayarlarda 30-35'e kadar düşecek. O yüzden siz grafik ayarlarını düşürürsünüz. Yani ama yine de oynanabilecek seviyede gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz. Her türlü oyunumuzu oynayıp bitiririz. Shadow of Tomb Raider'da aynı şekilde onu da oynayabileceksiniz. Şimdi de LoL testimizdeyiz. FPS'imiz şu anda 215-230 civarlarında. Ayarları göstereyim. 1367-168'deyiz. Yani ayarlarımız çok yüksekte. Yani full ayarlardayız. Zaten daha da artmıyor. 1080p'de oynayabilirsiniz. Ben 1080p monitöre test yapmadığım için 1368-168'de gösteriyorum sizlere. Yani LoL zaten oynanır da ben yine de göstermek için çekiyorum. Çok rahat oynarsınız öyle. Hiçbir sıkıntı olmaz. Mesela bu bot bile çoğu oyuncudan daha iyi oynuyor. En azından kaçtı.
They the cup is up. Toast to my people that's on the come up and you live with us. Ain't all about the trigger bust. Looking at my watch, spirit bomb, both hands is going up. You going coast to coast with us. See the flows flowing, overflowing. Yeah, the cup it runneth over. Tidal wave up in the ocean.
Evet, bot buraya gelmedi galiba, korktu bizden. LoL testimi uzatmaya gerek yok. Zaten hani LoL her türlü oynarız.
Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bugging, got a feeling that it's gonna be a long night.
Videomuzu burada sonlandıralım. Discord sunucumuz açık biliyorsunuz. Aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Orada sorularınız varsa ekstra oradan da sorabilirsiniz. Aşağıda bol bol yorum gönderin. Yorumların hepsini okuyorum. Kanala da abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın ki izlenmeler çoğalsın. Kendinize iyi bakın. Herkese keyifli oyunlar.